Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üstüne olsun sevgili dostlar. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Bize o şahıs huzuruna çıkma müsaadesi yoktur deme. Kerem sahipleriyle iş yapmak zor değildir. Kıymetli dostlar, bugün padişahın iki kölesi üzerine konuşacağız. Padişahın biri yeni satın aldığı iki kölesini imtihan eder. Onlardan birisiyle konuştu. Konuştuğu köleyi anlayışlı, zeki ve tatlı dille buldu. İnsan dilinin altında gizlidir. Bu cümle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e aittir. Hazreti Pir rahmetullahi aleyh bu hadisi telmih yapmıştır bu beyitle. İnsanın içinde ne varsa diliyle onu yansıtır. Bir kişinin bilgisini ya da cehaletini, düşüncesini söylemlerinden rahatlıkla anlayabiliriz. Bu sebeple insan dilinin altında gizlidir kelamı buyurulmuştur. Hikayemize dönersek, padişahın konuştuğu köle öyle cevaplar veriyordu ki, başkaları böyle cevapları 500 defa düşündükten sonra verebilirdi. Sanki onun içinde bir irfan denizi vardı ve o deniz baştan başa söz söyleyen incilerle doluydu. Padişah o köleyi zeki görünce onu bıraktı, öbürüne buraya gel dedi. İkinci köle padişahın huzuruna geldi. Ağzı kokuyordu. Dişleri de kapkaraydı. Padişah onun konuşmasından pek hoşlanmadı ama yine de onun gizli halini araştırmaktan, sırlarını öğrenmekten kendini alamadı.
Ona bu kılıkla, bu kokmuş ağızla uzakta dur. Fakat pek de uzağa gitme. Şöyle otur da bir iki hikaye söyle. Söyle de aklının derecesini anlayayım dedi. Daha önce konuştuğu köleye, hadi sen de hamama git, bir güzelce yıkan dedi. Arkadaşı gittikten sonra konuşturmak istediği köleyle dedi ki, sen akıllı bir kişisin. Hakikatte sen bir köle değilsin. Yüzlerce köleye değersin. Senden önce konuştuğum arkadaşın senin hakkında kötü şeyler söyledi. Görüyorum ki sen onun söylediği gibi değilsin. O hasetçi bizi senden soğutuyordu. Arkadaşın senin hakkında o hırsızdır. Doğru adam değildir. Kötülerle düşer kalkar. Namussuzdur dedi. Köle, o daima doğru söyler. Ben hayatımda onun gibi doğru söyleyen kimse görmedim. Doğru söylemek onun yaratılışında var. O ne söylemişse söylediği boş sözdür diyemem. İyi düşünen, doğru söyleyen o arkadaşa eğri de diyemem. Onun sözleri sebebiyle kendimi kusurlu görürüm padişahım. Belki o bende birçok ayıplar görmüştür ki ben o ayıpları kendimde görmemekteyim dedi. Padişah, o senin kusurlarını söylediği gibi şimdi sen de onun kusurlarını söyle. Söyle ki senin benim üzüntülerime ortak, benim ülkemin işine yarar bir dostum olduğunu bileyim dedi. Köle, padişahım, o benim gerçekten hoş bir arkadaşım, kapı yoldaşım olmakla beraber kusurlarını söyleyeyim. Onun kusuru sevgidir, vefadır, insanlıktır. Onun ayıbı doğruluktur, zekidir, dostluktur. Onun küçük ayıbı cömertliktir, düşkünlere yardımda bulunmaktır. O öyle cömerttir ki gerekirse canını bile verir dedi ve devam etti. Kapı yoldaşımın bir ayıbı da kendini beğenen bir kişi olmamasıdır. O hep kendi varlığının ayıplarını arar bulur. O hep kendi ayıbını söyler, kendi ayıbını arar. O herkesle iyidir, herkesle dosttur. Fakat kendine, kendi nefsine karşı daima kötüdür.
Padişah, arkadaşını övüşte pek ileri gitme. Onu överken de kendini övmeye kalkışma. Çünkü onu ben imtihana çekerim de sonda sen utanırsın dedi. Köle, hayır, vallahi de billahi de mülk sahibine, Rahman ve Rahim olan Allah'a yemin ederim ki onu övmekte ileri gitmedim. O arkadaşımın, o dostumun bütün huyları söylediklerimden 100 kat fazladır. Kapı yoldaşımın özellikleri hakkında bildiklerimi söyledim. Fakat ey kerem sahibi padişahım, söylediklerime sen inanmıyorsun, ben ne yapayım dedi. Bu arada diğer köle hamamdan dönünce padişah onu huzuruna çağırttı. Ona sağlıklar, esenlikler olsun, sıhhatler olsun. Eksilmeyen nimetlere eriş. Sen pek hoşsun, pek zarifsin, pek güzelsin. Fakat yazıklar olsun, öbür kölenin söylediği kötü huylar da sende olmasaydı ne güzel olurdu. O vakit senin güzel yüzünü, gül yüzünü gören sevinir, neşelenirdi. Seni görmek bütün dünya mülküne değerdi dedi. Köle, ya padişahım, o dinsizin benim hakkımda söylediklerinden birazcığını lütfen söyle dedi. Padişah, o önce senin iki yüzlülüğünü anlattı. Senin görünüşte deva, gerçekte bela olduğunu anlattı. Köle, arkadaşının kendi hakkındaki kötü sözlerini padişahtan duyunca öfkesi deniz gibi coştu. Ağzı köpürdü, yüzü kızardı. Köle arkadaşını çekiştirmede çok ileri gitti. O önceden bana dost idi fakat ağzı bozuktu. Kıtlıkta kalmış köpek gibi pek çok zaman pislik yerdi dedi. Arkadaşını çekiştirmek için böyle çan çan ötünce padişah artık yetişir diyerek elini onun ağzına götürdü. Ve bu denemeyle, bu imtihanla seni ondan ayırt ettim. Onun ağzı kokuyorsa senin ruhun kokmuş. Sen uzakta dur. Arkadaşın amir olacak, sen onun emrinde olacaksın. Onun buyruğuna uyacak, onun memuru olacaksın diyerek huzurundan kovdu. Bu hikayede Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Cenab-ı Hak sizin suretlerinize ve amellerinize bakmaz. Belki kalplerinize ve niyetlerinize nazar eder. Hadis-i şerifine telmih vardır.
Kölelerden birinde yüz güzelliği yok ama ruh güzelliği vardı. Padişah onu tecrübe için arkadaşın senin hakkında kötü şeyler söyledi dediği vakit sinirlenmeyip ben onu çok iyi bir arkadaş olarak tanırım. Eğer aleyhimde bulunduysa benim farkında olmadığım kötü hallerimden bahsetmiştir diyerek arkadaşı hakkında tek kötü kelam etmemişti. Benzer şekilde yüzü ve sözü güzel diğer köle imtihan edildiği vakit hemen arkadaşının arkasından atıp tutmaya, sövüp saymaya başlamıştı. Hikayemizden çıkaracağımız sonuca gelince, güzelliğin sözde güzellik değil de özde güzellik olduğunu, güzelliğin özde bulunması gerektiği belirtilmiştir. Hazreti Mevlana devam eder. Bir hadis-i şerifte gösteriş için Cenab-ı Hakk'ı zikretmek külhanda biten yeşilliğe benzer diye buyurmuştur. Şunu iyi bil ki güzel, iyi bir yüz kötü bir huyla bir araya gelirse bir mangır bile etmez. Günümüz deyimiyle beş para etmez der. Herkes güzel bir yüze bakmaktan hoşlanır. Fakat bu hoşlanma o güzel yüz sahibinin özünün de, ruhunun da, ahlakının da güzel olmasına bağlıdır. Yüzün güzelliği özün çirkinliğini gizleyemez. Yeninden, yakasından o çirkinlik er ya da geç görünür. O zaman ona karşı duyulan hayranlık, geçici hoşlanma nefrete döner. Peygamberimizin sahabelerinden Cerir bin Abdullah pek yakışıklı, pek güzel bir zat imiş. Hatta güzelliğinden dolayı kendisine bu ümmetin Yusuf'u derlermiş. O zat şöyle anlatır. Resulullah Efendimiz bir gün bana, ey Cerir, sen öyle bir kimsesin ki Allah seni güzel yaratmış. Sen de ahlakını güzelleştir diye buyurdu. Bir kimsenin yüzü çirkin, fiziki bakımdan bedeni beğenilmez olabilir. Fakat onun huyu güzelse o kimsenin ayağı dibinde can ver. Bilmiş ol ki görülen maddi şekil, güzellik yok olur gider. Fakat mana alemi ebedi kalır. Ölümsüzdür vesselam.
İlahi sırların kaşifi Mevlana böyle buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Kamil insanın söylediği nutka haktır. Doğrusunu Allah bilir. Ancak bu vahiy haktır. Tekrar görüşmek niyazıyla efendim. Allah'a emanet olun.